Dur alayım, dur ben bırak. Gel benim oğlum.
Çantayı da alıver yenge. Ula ne oldu dondun kaldın? Tahir. Bunların burada ne işi var?
Şş. Ya şu kızı al da bir ayakkabılarımı çıkarayım.
Geldim, geldim. Sen mi aldın bunları arabaya?
Ulan elin karısını ne alacağım arabaya?
Bekle burada. Bir şey uydurup gelirim şimdi.
Sok kafanı içeriye.
Niye? Bizi Vedat'a ver diye mi? Çok beklersin.
Bekle.
Vurma anneme.
Sakin ol aslanım. Dokunmayacaktım annene. Eline ne oldu? Kırık mı? Vedat mı yaptı yoksa? Bak belli ki o heriften kaçmışsın. Yanına da bu Sebi'yi sürüklemişsin. O yüzden bekle. Asiye yengem gelsin bir hastaneye gidelim.
Hastane olmaz. Biz gidelim, ben hallederim.
Yahu korkma. Seni geri göndermeyeceğim. O şerefsize de haber vermeyeceğim, tamam mı?
Neden sana güveneyim?
Benim memleketimdesin. Biz misafire kalleşlik yapmayız. Şimdi sesini kıs, kafanı sok, bekle.